Merhaba, ben Sarıyer Doğa Koleji Kampüsü'nün dokuz C sınıfından Nilgün Demircioğlu. Dalgıçlık, dalgıçlık sonucunda ortaya çıkan hastalıklar ve e, vurgun olayı ile ilgili sizlere bilgi vereceğim.
Dalgıçlık, su altında kalmak üzere suya dalma sporudur. Bu sporda nefes alma aygıtları kullanıldığı gibi bu aygıtlar olmadan da bu spor yapılabilmektedir. İnsanlar çok eski çağlardan beri değişik aparatlar kullanarak su altında daha uzun süreler kalmayı denemiştir. Milattan önce beş yüz yıllarına ait resimlerde su altında hayvan derilerinden yapılmış tulumlar içindeki havayı soluyarak avlanan eski Yunan dalgıçlar betimlenmiştir. Özellikle Amerika'daki kolonilerden Avrupa'ya değerli eşyalar taşıyan gemilerin, korsanların ilgi odağı haline gelip birçok geminin batırılmasıyla bu batan gemilerdeki yüklerin çıkartılması ihtiyacı insanoğluna daha da derine inmek ve orada daha uzun süre kalabilmek için yeni icatlar yapmaya itmiştir. Dalış çanlarının kullanılmaya başlanması bu yıllara dayanır. Bir sonraki gelişme yüzey destekli su altı soluma aparatlarıdır ki Jules Verne'in Deniz Altında yirmi bir bin Fersah kitabı yayınlandığında bunlar yirmi yıla yakın bir zamandır kullanılmaktaydı. Ancak dalışta en büyük devrim bin dokuz yüz kırk üçte Fransız kaşif Cousteau'nun geliştirdiği regülatör sayesinde olmuştur. Cousteau'nun su ciğeri adını verdiği yüksek basınçlı bir tüp ve tek kademeli regülatörden oluşan aparat, insanın yüzeye hiçbir bağımlılık duymadan hayal bile edemeyeceği derinliklere inip uzun süreler kalabilmesine olanak sağlamıştır.
Deniz Harp Tarihi ve dalgıçlık konularında uzman olan emekli Deniz Kurmay Albayı Murat Hatip ile söyleşide bulunacağım. Öncelikle dalış ve dalış çeşitlerden bahseder misiniz?
Şimdi e, üç türlü dalış yapılmaktadır. Dalmanın e, su altındaki bir inceleme, araştırma veya avlanma çeşitli maksatlarla yapılan e, dalışlar vardır. Bunlar da üç şekilde yapılmaktadır. Birincisi su üstüne bağlı olarak, aletli olarak dalmak. Bu nasıl? Bir hortum düşünün. Yukarıda da kompresör var. O kompresörle aşağıya hava basıyor. Eski filmlerde gördüğünüz veya şimdi müzelerde olan özel bir dalgıç elbisesiyle baştan onun havasını alıyor. Öyle solumasını sağlıyor. İkinci tür scuba dalgıç. Bu tüplü dalıştır. Hepimizin yakinen bildiği, şu anda bütün dünyada uygulanan yeleği, ve e, özel bir dalış elbisesi sayesinde olmaktadır.
Bu scuba dalışta bir tüp, regülatör, dalış
Bu dalış yeleğinin maksadı e, sepiyeyi, yani dalış mesafesini ayarlamak. Gerektiğinde hava doluyor, havayı boşaltıyorsunuz. E, tüple e, havayı sağlıyorsunuz. Özel kompresörlerle doldurulmuş tüplerle. Ve bunu da e, ağzınızdaki bir regülatör vasıtasıyla incecik bir borudan bunu sağlıyorsunuz. E, üçüncü tür dalışta, bu da e, herkesin bildiği ve e, çocukluğumuzdan itibaren yaptığımız e, tüpsüz dalış. Plajlarda bir metreye veya iki metreye dalışta bir tüpsüz dalışın bir çeşidi. Ama şimdi e, sportif maksatlarla e, dalışlar yapılıyor. Bu e, yüz metreye kadar ulaşabiliyor. E, bizim de Türkiye rekorumuz tüpsüz olarak seksen beş metreye kadar ulaşan dalgıçlarımız var. Şimdi herkes dalışı yapabilir. Yani sağlıklı olan, denizden korkmayan herkes bu dalışı gayet rahat bir şekilde yapabilir.
Evet. Ee, peki vurgun nedir ve vurgun neden olur?
Şimdi e, vurgun e, sualtı insanoğlu e, ilk baştan beri su altındaki esrarengiz şeylere takılmıştır.
E, bunları bir incelemek maksadıyla dalışlar oluyor.
İkincisi ticari maksatla işte aşağıdan e, ya bir e, metal çıkartmak veya kıymetli batan bir gemiden kıymetli bir madeni çıkartmak veyahut da avlanmak maksadıyla aşağıda zıpkınla e, avlanmak şeklinde oluyordur. Şimdi bunu da kurallarına uygun olarak yapmayınca her sporda olduğu gibi sağlığımız tehlikede. Vurgun şu, e, tüplü dalış örneğini vereyim. Tüplü dalışta bir hava alıyoruz ağzımızdan. Şimdi e, su üstündeki nefesimiz, yüzeydeki nefesimiz bir atmosferdir. Havada e, nitrojen, e, azot ve oksijen gazları bulunuyor. Bu hava bunlardan müteşekkil. Şimdi e, düşünün, basınç altında olmayan havanın genişliği bu şekilde. Bu kadar birim alıyoruz. Fakat bu sıkışınca iyice daralıyor. Mesela aynı ciğerimize on birim veya yirmi birim hava alacakken otuz birim, kırk birim alabiliyoruz. Su altında onu kolaylıkla hem e, e, harcayabiliyoruz, tüketebiliyoruz, hem de kullanıyoruz o, o şekilde. Ama su üstüne çıktıkça, su altında o aldıkça bu sıkışan hava genişlemeye başlıyor.
Genişlemeye başlayınca eğer birdenbire çıkarsanız aşağıdaki basınç yukarıda bir atmosferken aşağıdaki basınç beş atmosfer, üç atmosfer, yani büyük basınçlar var. O basınçların tesiriyle o sıkışan hava ciğerlerimizde rahat rahat dolaşıyor. Ama yukarıya çıktığımızda birdenbire çıkarsak o genişliyor ve patlatıyor. Yani bir balonun genişlemesi olarak düşünün. Mesela su altında bir balonu koyun, iyice daralır su üstünde. Şimdi o patlamadan dolayı, genişlemeden dolayı ciğerler bir takım zararlara uğruyor.
Veya damarlar bir zararlara uğruyor. Nitrojen
E, kana karışıyor ve dolayısıyla kısmi felçler, e, e, beyin hasarları şeklinde olaylar oluyor. Ha, bunu nasıl önlenebilir? Bu dekompresyon, yani kompresyonu dekompresyon, yani basıncı azaltarak yapılır. Yani su üstüne çıkarken derece derece çıkar dalgıçlar. Birdenbire mesela kırk metreye, scuba ile kırk metreye inilir. Çok nadiren elli metreye, elli beş metreye kadar inildiği olur ama o çok nadirdir, istisna durumlardır. Daha alt derinliklere özel bir gazla dalmak lazım. Şimdi e, kırk metreden işte belli bir derinliğe gelince yavaş yavaş beklemek lazım orada. Bir on metre derinlikte beklemek lazım. beş metre derinlikte beklemek lazım. O e, aşağıda kalış sürenize göre mesela beş dakika kalıyorsanız elli metrede veya on dakika kalıyorsanız yukarıda o e, hidrojen, e, nitrojeni atabilmek için e, yarım saat, bir saat kalmanız lazım. Onun e, cetvelleri vardır. O cetvellere göre veya dalgıçlarda özel bir saat vardır. O saate göre ne kadar süre kalması, dalışına göre ne kadar süresi kalmasının olduğunu hesaplamaktadır.
Peki hiç bu olayla karşı karşıya kaldınız mı?
Eğer karşı karşıya kalsaydım <laughs> bu şekilde e, karşınızda olmazdım. Ama e, kurallara uyduktan sonra su altı bizim coğrafyamızda da su altı zenginliği, su altı coğrafyası, florası oldukça zengin.
Herkese tavsiye ederim. Tabii özellikle bizim özellikleri.
Bunun yanında tabii zengin tarihimizden dolayı çeşitli harp batıkları var. Bunlar incelenebilir. E, belli bir yaştan sonra yani e, gençler için on iki yaşından sonra rahat rahat dalabilir. on iki yaşından önce tüplü dalış yapamazlar ama on iki yaşından sonra rahat rahat tüplü dalış yapabilirler.
Şimdi sizleri Sayın Murat Hatip'in Mesudiye Zırhlısı'na yapmış olduğu dalış görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çanakkale Boğazı'nda on üç Aralık bin dokuz yüz on dörtte batırılan Mesudiye zırhlısında şehit olan denizciler anıldı. Şehitler anısına zırhlıya dalgıçlar tarafından plaket bırakıldı.
Mesudiye zırhlısının bir İngiliz denizaltısı tarafından batırılışının doksan ikinci yıl dönümünde Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Sualtı Topluluğu dalış yaptı. on metre derinlikteki zırhlıya dalan dalgıçlar buraya anı plaketi bıraktı.
doksan ikinci yıl dönümü, batışının yıl dönümü. Tabii bu şekilde denize yönelik faaliyetlerin anılması hakikaten e, bizler için çok önemli bir husus.
Birinci Dünya Savaşı'nda Boğaz'daki mayın hatlarını korumak amacıyla sabit bir batarya olarak kullanılan Mesudiye zırhlısı on üç Aralık bin dokuz yüz on dörtte bir İngiliz denizaltısı tarafından batırılmıştı. Zırhlıdaki altı yüz altmış bir mürettebattan otuz beşi şehit olmuştu.
Çanakkale'deyiz. Çanakkale Savaşları'nda batan Türk gemileri araştırılıyor. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Sualtı Topluluğu harp batıklarını araştırmak için keşif dalışı yaptı.
Bu görüntüler Çanakkale Savaşları'nda batan Türk gemilerine ait. Görüntüleri çekenler Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Sualtı Topluluğu. Genelkurmay Başkanlığı'ndan izin alan sualtı ekibi gemilerde inceleme yapacak. Deniz Kurmay Albayı Murat Hatip'in öncülüğündeki ekip ilk dalışını yedi Haziran bin dokuz yüz on beşte İngiliz denizaltısı tarafından batırılan Ceyhun nakliye gemisine yaptı.
E, Ceyhun gemisinin bin dokuz yüz altmışlarda e, parçalandığını öğrendik. Neden parçalandığını öğrendik? İşte bin dokuz yüz altmışlarda hükümetin müsaadesiyle e, maalesef diyorum su altındaki bu şehitlerimizin kabirleri olan gemilerimiz parçalandı. E, birçoğu belki birkaçına bütün olarak rastlama ümidimiz var hala. Birçoğu e, hurda halinde bulunuyor. Bu da Ceyhun gemisi de aynı şekilde parçalanan gemilerden.
Grup daha sonra cepheye personel, yiyecek ve giyecek götürürken batırılan Kios gemisinin batığına bir keşif dalışı gerçekleştirdi. on sekiz Mart Üniversitesi Sualtı ekibi başka batıkları da keşfetmek için yeni dalışları programına aldı.